Kitabımıza kaldığımız yerden 15. bölümden devam ediyoruz. Bazen akşam konaklamalarında kervanlar karşılaşıyorlardı. Sanki her şey bir yüce el tarafından yazılmış gibi bir kervanın gereksinim duyduğu şey ötekinde bulunuyordu. Deveciler kum fırtınaları konusunda birbirlerine bilgi veriyorlar, ateşin çevresinde toplanıp çölle ilgili öyküler anlatıyorlardı. Kimi zaman yüzleri peçeli, gizemli insanlar da geliyordu. Kervanların izlediği yolu gözetleyen bedevilerdi bunlar. Soyguncular asi kabileler konusunda bilgi veriyorlardı. Koyu renkli celapyalarına ve yalnızca gözlerini açıkta bırakan kefiyelerine sarılmış olarak sessizce gelip sessizce gidiyorlardı. Bu gecelerden birinde ateşin önünde oturan delikanlı ile İngiliz'in yanına deveci de geldi. Kabileler arasında savaş söylentileri var dedi. Üçü birden sustular. Genç İspanyol kimse ağzını açmadan bir şey söylememesine karşın ortalığı bir korku sardığını fark etti. Sözsüz dili, evrensel dili bir kez daha anlıyordu. Bir süre sonra tehlike olup olmadığını sordu İngiliz. Çöle giren kimse için geri dönüş yoktur diye yanıtladı deveci. Geriye de dönemediğine göre çaresi yok. En iyi nasıl ilerler o yolu bulacaktır. Tehlike de dahil olmak üzere gerisini Allah bilir. Ve sözünü gizemli mektup sözcüğüyle bitirdi. Deveci yanlarından ayrılınca delikanlı İngiliz'e kervanlara daha çok dikkat etmelisiniz dedi. Dolambaçlı bir yol izliyorlar ama hep aynı noktaya gidiyorlar. Siz de dünya konusunda daha çok şey okumalısınız diye yanıtladı İngiliz. Kitaplar tıpkı kervanlara benzerler. Kervan bundan sonra daha hızlı ilerlemeye başladı. Artık sessizlik yalnızca gündüzleri egemen değildi. Akşamları insanların sohbet etmek için ateş başında toplanmaya alıştıkları saatlerde de yavaş yavaş sessizlik hüküm sürmeye başlamıştı. Bir gün kervanbaşı geceleyin dikkat çekmemek için ateş yakılmamasına karar verdi. Bunun üzerine yolcular üşümemek için hayvanların oluşturduğu bir çemberin ortasında hep birlikte uyumaya başladılar. Kervanbaşı ayrıca konak yerinin çevresine gözcüler koydu. Bu gecelerden birinde bir türlü uyumayan İngiliz gidip genç İspanyol'u buldu. Birlikte yakınlardaki kumullarda gezindiler. O gece dolunay vardı. Delikanlı bütün yaşam öyküsünü İngiliz'e anlattı. İngiliz, delikanlının çalışmaya başlamasından sonra her gün daha bir gelişen billuriye dükkanının evresine özel bir ilgi gösterdi.
Her şeyi temel kural yönlendiriyor dedi. Buna simyada evrenin ruhu adı verilir. Bütün kalbimizle bir şey istediğimiz zaman evrenin ruhuna daha yakın oluruz. Bu olumlu bir güçtür. Ayrıca bunun insanlara özgü bir ayrıcalık olmadığını söyledi. İster bir maden, ister bir bitki, ister bir hayvan ya da düşünce olsun. Yeryüzünde bulunan her şeyin bir ruhu vardı. Toprağın altında ve üzerinde bulunan her şey durmadan değişir. Çünkü toprak canlıdır ve bir ruhu vardır. Bizler de bu ruhun birer parçasıyız ve onun bizim yararımıza çalıştığını çok az biliriz. Billuriye dükkanında vazoların da sizin başarınıza katkıda bulunduklarını anlamalısınız. Delikanlı ay ışığını ve beyaz kumulları seyrederken bir süre konuşmadı. Çölde ilerleyen kervanı gözlemledim dedi sonunda. Kervan ve çöl aynı dili konuşuyorlar. Çöl, kervanın ilerlemesine bu nedenle izin veriyor. Kendisiyle kusursuz bir eşuyum içinde olup olmadığını anlamak için kervanın her adımını hissediyor ve durum böyleyse kervan vahaya ulaşacaktır. Ama içimizden biri ne kadar cesur olursa olsun bu dili anlamayacak olsaydı daha ilk gün ölürdü. Birlikte ay ışığını seyretmeyi sürdürdüler. Simgelerin büyüsü diye sürdürdüğü konuşmasını delikanlı rehberimizin çölün işaretlerini nasıl okuduklarını, kervanın ruhunun çölün ruhuyla nasıl konuştuğunu gördüm, dedi. Bir süre sonra İngiliz konuşmaya başladı. Gerçekten de kervana biraz daha dikkat etmeliyim dedi sonunda. Ben de kitaplarınızı okumalıyım diye yanıtladı delikanlı. Bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Geceyim olarak sizler için Şeker Portakalı kitabını da seslendirdik. Dilerseniz bu listeye Şeker Portakalı kitap seslendirmesi adıyla arayarak ulaşabilir ve hemen dinlemeye başlayabilirsiniz.